Sevgili teraziler, hoş geldiniz. Hadi gelin Aralık 2025'e şöyle bir bakalım. Ama baştan söyleyeyim, bu ay öyle sıradan bir ay değil. Hatta hiç değil. Bu ay senin için güçlü bir dönüşüm ayı olacak. Yani her şeyi yeniden dengeye getireceğin, gücü eline alacağın bir yolculuk başlıyor.
Ve bu yolculuğa başlarken meleklerin sana ilk ve en önemli tavsiyesi şu: meditasyon cevapları getirir. Yani ne demek bu? Ayın bütün o karmaşası içinde aradığın çözüm aslında sessizlikte yatıyor. Durup bir düşündüğünde, kendi iç sesini dinlediğinde, işte Aralık ayında en çok güveneceğin pusula bu olacak.
Peki bu ayın enerjileri nerelerde yoğunlaşacak? 3 ana başlığımız var: aşk, para ve tabii ki ruhsallık. Her biri o büyük resmin çok önemli bir parçasını oluşturuyor.
Hadi o zaman ilk durakla başlayalım, aşk hayatın ve romantik meleklerin mesajı o kadar net ki ve bir o kadar da sarsıcı: aldatma. Evet, maalesef bir şeyler hiç göründüğü gibi değil. Bu mesaj aslında bu ayki ana konuyu, çözülmesi gereken o en büyük düğümü önümüze seriyor.
Aşk hayatında bu kadar ciddi bir uyarı varken, işin ilginç yanı finansal alanda durum tam tersi. Fikirlerin var ya, onlar ilahi bir şekilde destekleniyor ve ihtiyacın olan o fonlar, o paralar sana doğru akıyor. Sakın maddi endişelerin seni durdurmasına izin verme, çünkü evren projelerinin arkasında resmen dağ gibi duruyor.
Peki bu temalar ay boyunca hafta hafta nasıl şekillenecek? Hadi bakalım. Yolculuk başta bir tereddütle, hani o ya bir şeyler tam yolunda değil hissiyle başlıyor.
İşte ilk hafta tam olarak bu enerjiyle geçiyor. Önüne bir teklif geliyor, bir fırsat sunuluyor ama sen böyle bir duruyorsun. Emin değilsin. Hani o bir düşüneyim, içime bir sorayım modundasın ya, tam olarak o. Sezgilerin sana fısıldıyor. Dur, bekle, ben bu filmi daha önce görmüştüm sanki. İşte bu hisse sonuna kadar güven.
İkinci haftaya geldiğimizde ise o aldatma teması artık iyice su yüzüne çıkıyor, resmen zirve yapıyor. Burada bir ikilik var, dikkat et. Bir tarafta bazılarınız için sırtından bıçaklanmanın o keskin acısıyla bir döngü kapanıyor ama diğer tarafta bir kısmınız durumu çoktan çakmış, sessiz sedasız kendi çıkış planını hazırlıyor. Ne gibi? Belki yeni bir iş arayışı, belki taşınma hazırlığı, kısacası tamam bu iş bitti ama benim şartlarımla benim istediğim gibi bitecek diyorsun.
Ve şimdi geldik hikayenin zirve noktasına. Ama sakın yanlış anlama. Bu bir felaket senaryosu değil. Bu tamamen bilinçli, tamamen kendini korumaya yönelik bir eylem. Adeta bir kontrollü yıkım operasyonu.
Üçüncü hafta sahneye kule kartı çıkıyor, bütün o dramatik enerjisiyle. Kule ne demek? Temel sandığın, sağlam dediğin bir yapının aniden, hiç beklemediğin bir anda yıkılması demek. Bütün gerçeklerin ortaya dökülmesi demek. Evet, sarsıcı ama inan bana bir o kadar da özgürleştirici.
Peki, en kritik soru şu. Bu kuleyi kim yıkıyor? Yani sen bu yıkımın ortasında çaresiz bir kurban mısın yoksa bu fırtınanın arkasında başka bir güç mü var?
Cevap çok net, sensin. Evet, bu değişimin mimarı sensin. Artık sana hizmet etmeyen o sahte temeller üzerine kurulmuş yapıyı kendi ellerinle büyük bir akılla yıkıyorsun. Neden mi? Çünkü kendini, kalbini, enerjini, değer verdiğin her şeyi korumak zorundasın.
Kulenin o enkazı kalktıktan sonra kaosun yerini yavaş yavaş düzen almaya başlıyor. Yıkılanın yerine çok daha güçlü, çok daha gerçek bir şey inşa etme zamanı geldi.
Bu güce giden yolun üç net adımı var. Birincisi, kılıç üçlüsüyle o gerçeği görmek. Acı da olsa tamam, olan bu demek. İkincisi, imparator enerjisiyle dimdik ayağa kalkıp artık buna izin vermiyorum diyerek o net sınırları çizmek. İşte bu an var ya, kalp kırıklığından çıkıp kontrolü tamamen eline aldığın an bu. Tabii bu kadar yoğun bir dönüşümden geçerken şunu bilmek çok önemli. Yalnız değilsin, asla. Ruhsal rehberlerin her adımda, tam da yanı başında. Ve bu rehberlerin sana harika mesajları var. Dinle. Arı ruhu diyor ki, sen güçlü bir yaratıcısın. Etrafındaki topluluk ve bolluk seni destekliyor. Yunus ruhu fısıldıyor, neşeye geri dön. Kendini iyileştir ve o korkuyu bırak gitsin. Genel ruhsal mesajın ise çok net. Her şey enerjidir. Her olayda ilahi bir bağlantı vardır. Ve şükrettiğin sürece sahip olduklarına odaklandıkça hayatına daha fazla bolluk çekeceksin.
Peki, tüm bu karmaşık enerjileri yönetmene yardımcı olacak, somut, böyle elinde tutabileceğin bir araç var mı? Olmaz mı? Kesinlikle var. Bu ayın kristali Pietersite. Ona ne diyorlar biliyor musun? Fırtına taşı. İsme bak. Az önce konuştuğumuz o kule enerjisiyle ne kadar mükemmel bir uyum içinde, değil mi?
Bak bu tablo o kadar güzel özetliyor ki Pietersite'ın bu ay sana nasıl yardım edeceğini. Kule yıkılırken o sana fırtınayı atlatman için güç veriyor, yeni yolu gösteriyor. Aldatma ortaya çıktığında gerçeği aydınlatıyor, manipülasyonu çözüyor. Gücünü geri alırken sana adeta bir kalkan oluyor. Ve o belirsizlik anlarında sisli yolda önünü aydınlatan bir fener gibi sezgilerini güçlendiriyor.
Ve bu taşın sana verdiği en güçlü mesaj şu: hayır, bu sefer hak ettiğini alıyorsun, güç sende. Artık o barışı korumak adına aman ağzımızın tadı bozulmasın diye kendinden ödün verdiğin zamanlar bitti. Pietersite sana gücün sende olduğunu ve artık hak ettiğini alma zamanının geldiğini hatırlatıyor.
O zaman hadi bütün bu yolculuğu şöyle bir toparlayalım. Bu ay neydi? Bir enkazdan kalkıp kendi hükümdarlığını kurmaya doğru ilerlediğin bir aydı.
Peki aklında kalması gerekenler neler? Birincisi, aldatıcı bir döngü bitiyor ama senin şartlarınla bitiyor. İkincisi, o eski temel yapı yıkılıyor ve yerine çok daha güçlüsü geliyor. Üçüncüsü, kişisel gücünü geri alıyorsun. Dördüncüsü, yeni bir güç dinamiği kuruyorsun. Ve son olarak bu yolda ruhsal olarak destekleniyor ve yönlendiriliyorsun. Asla yalnız değilsin.
Ve bu yorumu seni gerçekten düşündürecek bir soruyla bitirmek istiyorum. Aralık bittiğinde o enkazdan kalkıp inşa ettiğin o yeni imparatorluğun ilk kuralı ne olacak? Artık kontrol sende, kuralları sen yazıyorsun. Peki bu yeni dönemin, senin imparatorluğunun o ilk ve en önemli kuralı ne olacak?